Evet arkadaşlar, size Dafun eski video bakarken fark ettiğim bir şey göstereceğim. Nerede? Bakın, burada G-Man yüzü de var. Bakın. Bir saniye. Küçülteyim bunu. Minicik yaptım bakın. G-Man. Abi G-Man de varmış burada. Baksanıza. G-Man burada gözüküyor. Bir de diğer G-Man'e bakalım hadi. <clears throat> Buraya kadar demiş, şimdi size o G-Man'i göstereceğim. Nerede o? Nerede G-Man'i çıktı? İlk çıktığı zaman. Bakalım şu kamera videosuna. Bakın, tıpatıp aynısı değil mi? Vallahi vallahi. Bu G-Man de nasıl aklına geldi? Çok eskiden bunlar. Çok çok milyon like alıyor bunlar. 276 milyon ne mesela? Neyse. Ben fark ettiğim bir tane detayı inceledim ve fark ettim. Neyse, bu videonun sonuna gelelim.